Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki Salı, Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın sabah altıda yine videomuz yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. E, düne gelecek olursak Bursa'da fena bir şablon yoktu. Tek de bir hata yaptık. Yani kurgusal bir hata oldu. Maratoncuyu tek geçip King of Game'in yanına rakip önerseydik bulma ihtimalimiz vardı. E, onun dışında fena bir şablon değildi açıkçası. Çok başarısız da diyemem. Çok başarılı da diyemem. E, kurguda bir hata yaptık diye düşünüyorum. E, Adana'da güzel bir program var. Saat on beş otuzda ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. E, ilk ayakta birkaç tane ön plana çıkan isim var. E, bunlar arasından ben ilk şansı yedi numaralı Soydere'ye vereceğim. Son koşusunda çok güçlü rakiplerin arkasında dibinde bir üçüncülük aldı. Uzun mesafeyi sevdi. Çok formda bir isim. E, ben yine etkili bir koşu koşmasını beklediğim için küçük ve misli kuponlar için, e, birden fazla tek oynamak isteyenler için de tek olabilecek bir isim olarak değerlendirebilirsiniz diyorum. üç numaralı Günpınar formda bir isim. Uzun mesafede etkili yarışlar koşan bir isim. E, bu koşuda şansı olacaktır. iki numaralı Sukaya gününde olduğunda çok tehlikeli, çok ters bir at, çok iyi bir isim. E, çok da kötü koştuğu zamanlar da oluyor ama e, gününde ise bu at çok e, etkili, çok ters gelebiliyor. Yanında daha olsa duramaz yani. Ve beş numaralı Özbatu bana göre bir Tamerinoğlu olmasına rağmen biraz daha sanki kısa mesafeyi seviyor gibi e, görüyorum. Ama yine de bu mesafede de kalitesiyle söz sahibi olabilir. Formda bir isim. Son koşularındaki ikinci ve üçüncülükleri başarılı. İkinci ayakta bir maiden mücadele var. Dişilere ait. üç numaralı Diamond Candy e, son koşusunda iyice kazanacak duruma geldi. Kalimdor'un ana baba bir kardeşi zaten. Annesi. E, son koşusu çok başarılıydı ikinciliğe girerken. Artık sanki kazanma şeyine geldi. Biraz daha mesafe istiyor yani. Cape Cross olduğu için kısrak baba. Ee, annesi Kalimdor'un ana, bir, ana baba bir kardeş, yani o da uzun mesafeyi isteyen bir isimdi. O yüzden mesafeyle ilgili sıkıntısı var ama son koşusu gayet başarılıydı. İyice kazanma seviyesine geldi diyebilirim ama burada sürpriz yapabilecek isimler olduğu için ben yanına rakip mutlaka önereceğim. Bir numaralı Ketiken sürekli iyi koşuyor ama kazanamıyor. Şanssız mı desem, başka bir şey mi desem. Ama bir gün e, eli kulağındadır, gelebilir. dört numaralı Great Exuma e, ilk iki yarışı başarılıydı. üçüncü ve dördüncülükleri. yüz seksen günlük bir ara var ama çalışmasında oldukça iyi görünüyordu. Şanslı olabilir. beş numaralı Haydi Ayşe. Bu isim çalışmasını çok beğendim. Çok akıcı gördüm. Biraz değişmiş gördüm. O yüzden de sürprizi yapabilir diyorum. sekiz numaralı Lady Sofia yanındaki yanlış hatırlamıyorsam Mine of Fire'da çok kalite bir isim kısa mesafede. Son dönemde formu düşmüş olsa da onu çok rahat geçti. Yani bir maiden atın böyle bir atı, olgun bir atı rahat bir şekilde ekarte etmesi, aman dikkat diyorum. Bence mutlaka en azından başka türlü bahisler oynuyorsanız sekiz numaralı Lady Sophia'yı bir yerlere yazın. Bu at sürprizi yapabilir. dokuz numaralı Miss Steel çalışmasında oldukça iyi görünüyordu. Hem bir top, Torok temsilcisi. Bir önceki yarışındaki ikinci de hiç fena değil çim pistte ama seksen altı günlük aradan iyi dönüyor diye düşünüyorum. Son olarak da on iki numaralı Wing of the Angels hem Hışman Çizik tercihi hem de çalışmasındaki güzel görüntüsüyle ben bir denemek istiyorum. Bir yarışını görmek istiyorum. Kısrak Baba Bosporus, yani kuma yatkın bir pedigri kazanabilir. Üçüncü aya geldiğimizde ise ön plana çıkan birkaç tane kısrak var. Güzel kısraklar var. Özellikle bir numaralı İlyada farklı bir isim gibi. Kazandığı yarışları çok başarılı. Yani son iki yarışını kazandı. Son yarışı zaten çok ayrı bir yarış. Çok başarılı. Bir aya bakan temsilcisi çalışmasında da hala formunu koruduğunu gösteriyor bence. Hışman Çizik'le yine çok etkili bir yarışla koşuyu kazanmaya yakın isim. üç numaralı Goşa kaliteli gruplarda başarılı yarışlar yapmaya devam ediyor. Zaten İlyada'nın yarışında son koşusu üçüncülüğü gayet başarılıydı. O da yine etkili koşabilecek bir isim ki Ahmet Çelik üzerinde. Ve son olarak da beş numaralı Hayalet Şehir. O da aynı koşuda ikinciliklerde. Yani ilk üç, son koşunun ilk üçünü bu koşuda rahat bir şekilde yazabiliriz diye düşünüyorum. Rakiplere baktığımda yani bu rakiplerinden üstün gözüküyorlar. Yine bu üç isimle bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Dördüncü ayakta bir önceki koşusunda kazanırken de söylemiş olduğum iki numaralı Gold Design farklı bir isim. Özellikle de uzun mesafede çok farklı bir isim. E, rakiplere baktığımda ben normalde mesela beş numaralı Zolomum'u uzun mesafede çok beğendiğimi söylemiştim ama son koşusunda biraz beni şüphelendirdi. Özellikle de Halil Polat'ın çok kötü binişi vardı üzerinde ama tam emin olamıyorum yani ama sanki Gold Design farklı olduğu için onu rahat, onu rahat bir şekilde tercih edebiliyorum. Yoksa e, Zolomum çok kaliteli bir at. Yennefer da çok e, başarılı bir şekilde kazandı. Ama Gold Design'ın seviyesini biraz farklı görüyorum açıkçası. Ben yine kazanmasını beklediğim için iki numaralı Gold Design'ı e, banko olarak önereceğim. Beşinci ayağa geldiğimizde yine Maiden bir mücadele var. Dişilere ait. üç numaralı Color of Love. E, iki, iki yarış performansı da bu grubun çok üzerinde gözüküyor zaten. E, ikincilikler çok başarılı. Küçük ve misli kuponlarda tek olabilir. Çalışmasında da gayet iyi görünüyordu. Ama tabii riskli bir tek olur bence. Rakipleri var. yedi numaralı İpaksiema. E, çok kalite bir isim. Çok güçlü rakiplere saldırmıştı. yüz on günlük arasından önce üçüncü ve ikincilikleri son derece başarılıydı. Çalışmasında da gayet iyi görünüyordu. Tam bir klas at görünümünde. E, annesi Tenedos çok başarılı bir kısrak. E, kısrak baba Unaccounted For çok winner bir aygır. Baba Justin Fumer tam bir kumpist atı. Uğur Tay'ın babası. Yani kumpistle ilgili hiçbir soru işareti yok. Üzerinde hışman çizik var. Çalışma görüntüsü dediğim gibi çok beğenmiştim. O yüzden rakip olarak onu öneriyorum. altı numaralı Gadissima son koşusundaki sprinti, son koşudaki üçüncülüğü muazzamdı. Çalışmasında da eşkali inanılmaz oturmuş görünüyor. Çok iyi bir duruma geldiğini görebiliyorum. Ee, Kısrak Baba Deher ki Kısrak Baba olarak Deher'in yakın zamanda çok etkili yavrularının çıkacağını ben düşünüyorum. Çünkü Deher çok e, klas bir aygır. Chef Race'e de girmiş bir, yani A N Z'de. Chef Race e, statüsünde değerlendirilen bir aygır zaten. E, bence Kısrak Baba olarak çok etkili e, yavruları olacak. Bunlardan biri de altı numaralı Gadisim, Gadismia olabilir. Son koşusundaki sprint çok beğendim. Biraz mesafe istiyor gibiydi.
Sanki bu koşuda o yarışı yapabilir. Aman dikkat. Ve on numaralı Spacewalk'ta çalışmada hani Color, Color of Love çalışması güzel demiştim. Spacewalk'ta yan yana dip dibelerdi. İkisi de rahat bir pozisyondaydı. Yine hem orijinal olarak yani Invincible Sun Kısrak ve Candy Rich. Candy Rich bir Curly'nin babası. O yüzden de çok etkili bir kum. Zaten çok seçilmiş atlarla koşuyorlar. on numaralı Spacewalk'u da yazmak lazım diye düşünüyorum ben. Çalışmada yan yanalardı sonuçta. Son koşuya geldiğimizde de iki isim bir tık öne çıkıyor. Daha sonrasında rakipleri de var. Tabii altı numaralı Javinger son koşusunda mükemmel bir şekilde kazandı. Onun önceki ikinciliği çok başarılı. Üzerine Vedat Abiş var. Koşuyu kazanmaya oldukça yakın isimlerden biri. Ee, en ciddi rakibi beş numaralı Iguazu Falls son koşusunda uzun mesafede inanılmaz güzel kazandı. Gökhan Kocakaya ile etkili koşmasını yine bekliyorum. Zaten açık ara kazanmış son yarışını. Küçük kuponlarda iki isimle geçebilirsiniz. Grubun üzerinde gözüken iki isim var. Ama rakipler dört numaralı Divine Speed uzun mesafede çok etkili yarışları var. Yine etkili bir koşu gelebilir. Soru işareti bir çalışma görüntüsünün olmayışı. sekiz numaralı Vice Versa uzun mesafede iyi yarışlar koşuyor. Kilo avantajıyla yine etkili koşabilir. E, tabelaya en kötü girer, girer gibi duruyor. on numaralı Onyekuru e, çalışmasını çok merak ettim. E, ya daha doğrusu yarışını çok merak ettiğim isim. Çalışmasını çok e, akıcı ve güzel gördüm. E, kalitesinde belli bir seviyede olduğunu düşünüyorum bu atın. Yani bu koşusu ben e, gelecekle ilgili onun hakkında daha net bir fikre beni ulaştıracak ama bu koşuyu atlamak istemiyorum. Onyekuru etkili bir yarış koşabilir. E, eğer önde tempo artarsa ki büyük ihtimalle artar. on numarada Onyekuru etkili sprint yapabilir sonlarda. bir numarada Eleanor Rigby e, uzun mesafede güzel yarışları vardı. yüz yedi günlük bir ara var ama çalışmasında güzel görünüyordu. Hazır gözüküyordu. Yani biraz daha belki zamana ihtiyacı vardır ama bu koşuda sürpriz yapabilir kalitesiyle. Son olarak üç numaralı Man of Heart her ne kadar çim pistte son koşusunu kazanmış olsa da çok başarılı kazanmıştı. Çimci bir orijini var. Evet ama çalışmasını da beğendim. O yüzden bu koşuda sürpriz şansı vereceğim ona da. Bu şekilde Adana tahminimi tamamlamış oluyorum. Yarın altıda videomuz yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak da kanalıma destek olabilirsiniz. altı yüz abone olduğumda altmış liralık kuponuma ortak olmak için de bir tane yorum bırakıp çekiliş hakkı kazanabilirsiniz. İzlediğiniz, çok, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.